Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün et sote yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Hele yarım kilo etim var. Bunu önce haşlayacağım. Tencere düdüklüye ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben 2 bardak su ekleyeceğim üstüne. Bu yeterlidir. Ben bunu şimdi haşlayacağım. Pişti. Şimdi soğanı kavuracağım. 2 baş soğan, 2 diş sarımsak. Bismillahirrahmanirrahim. Az yağ ekledim. Etim yağlıdır. Et sote yaparken soğanımı böyle büyük büyük doğruyorum. İçinde böyle kaybolmasın. Soğanımız pişsin biraz. Soğanımız yeterlidir. Ben tuz atmıştım üstüne. Konserve yapmıştım. Ekleyelim. Biraz böyle pişsin, kapatacağım. Biraz domates salçası, biraz biber salçası ekleyelim. Biraz pul biber, toz biber ekleyelim. Ramazan'da sulu yemek daha çok seviyoruz. Etimi haşlamışım. Etim de çok güzel pişti. Eti ekliyorum. Bir 10 dakikada böyle kavuracağım. Böyle güzel biraz pişsin. Et suyu ekliyorum.
Pişmeye bırakıyorum. Yemeğimiz de pişti. Çok lezzetli oldu. Pirinç pilavı da yaptım. Pilavım da tane tane geldi. Salata hazırladım. Çorbamız da var. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.